Bugün sizlerle Miga World oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar sabah öğretmenler günüydü. Yani eğer beni bir öğretmen izliyorsa öğretmenler günüsü de kutlu olsun. Yani ez Miga World'a giriş yapıyoruz. <laughs> Çok heyecanlıyım Miga World'a gireceğim için. Evet. Şöyle güzel. Ay nereye girdim ya, yanlışlıkla bir yere girdim. Neyse bakalım, belki güzel bir yerdir. Girmiş oluruz hem. Ne de olsa gezeceğiz, ev bulacağız, kalacağız otelde. Wow, nereye girmişsem wow. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz ilk defa herhalde. Yani bilmiyorum yani görenler var mıdır ama dur şu şöyle daha düzgün değil miydi? Şöyle böyle daha düzgün. Şöyle güzel çantalara bak. Aa, bu Toca Boca'da da böyle bir mont vardı, ayakkabısını bilmiyorum. Çok tatlı değil mi? Ay, ay karaktere bak. Çok tatlış. Bu biraz Aha ben bunu kıza benzetmiştim. Ama bu bitiyor mu hiç? Bakalım. Bitiyor mu? Bu yiyecek. Tamam koyalım. Bu bitmiyor. Güzel neyse. Aa, beşiklere bak. Abi kız çok tatlı. Ama buradaki kız nerede? Neyse, kız mıdır erkek midir bilmiyorum. <laughs> Bu da çok tatlı değil mi sizce? Kıyafetlere bak. Oha. Neyse. Çaydanlık seti. Doluyor ama su var içinde. Ben de bir şey sanmıştım. İçsen 2 saat içmiyor. Acaba bu bitiyor mu? Bir bakalım. Bir yudum içeceğim. Bu bitmiyor, tamam. Bitti mi? Ya ama. Ya keşke bitmedi. Oha, musluğa bak. Sabuna bak. Işıkmış. Neyse burası pek inceleyecek şeyler yok. Bu da öğretmen. Mega World'un şeyi. Ama bu öğretmen kıyafetini çok ben. Aa, resim çiziliyor mu? Oha! Oha! Mega World'un yaptığı en güzel şey bu galiba. Ama Toca Boca'da da en güzel şeyler var. Toca Boca'da sayısı bitmiyor.
<laughs> Neyse, burası böyleydi. Evet, gizli yerler var mı? Yok tabii ki de. <laughs> Bu ne? Traktör, tamam. Ay, ona demedim bari. Aa, tavşana bak. Neyse, çıkalım buradan. Acaba nereye girdim bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar Miga World daha da hızlı çıktı. Galiba buraya girdim. Hem buraya girmeye düşünüyorum. Burası böyle çok güzel bir yere benziyor. Ama ilk önce şuraya bakmazsam ölürüm ben. Neredeydi? Sen nerede? Nerede? Şurası. Hani Toca Boca'da da vardı ya. Bakalım. Zaten Miga World Toca Boca'dan mı çekmiş? Toca Boca mı Miga World'dan kopya çekmiş bilmiyorum. Park vardı. Acaba bu park nasıl yapmış? Isırılmış. Kim yer? Bu bitiyor mu? Bitmiyor vallahi. Ekmek. Reçel. Oo. Ay. Ya birleştirmeseydim ki. Ay. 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 Çılgın yapmaya çalışmıyorum, kendisi oluyor. Ya bir saniye. Şunu şuraya koyabiliyor muyum? Ya bir şeyle birleşme. Mega World'da da çok şey ya. Kızmaya başladım Mega World. Oha. Abi. Bir de şey var. Bebek arabası bile var. Vay be. Bu böyle taşınıyor. Bunda hiçbir şey yok. Bitiyor. Bitmezse daha iyi değil miydi? Acaba paketlemesi nasıl? Geri aç. Başka bir şey yok mu? Bisiklet. Çiçek takılıyor mu? Takılmıyor. Herhalde. Evet, takılmıyor. Takıl. Neyse öyle kalsın. Buradan tırmanabiliyorlar. Burada Mega World'un şeyde işte böyle kayıyorlar. Faremiz var. Fare bundaymış. Bunda ya. 7. Ben demek ki arkaya gitmiş böyle. Arkadaşlar bir de ben Mega World'da bunları seviyorum. Hani böyle hareket yapabiliyorlar ya. Hiç insan yok. Neyse. Çıkalım. Aa, bunlar çok tatlı değil mi? 300'ler bitti. Ya bir şey göstereyim dedim Mega World ya. Şimdi o öbür yere gidebiliriz. Neresiydi orası? Şurası, şurayı çok merak ettim. Çok güzel gözükmüyor mu?
Toca Boca, Miga World. Miga World'u böyle şarkı olarak söyleyemiyoruz. Bakın Miga World bakın ama Toca Boca ise bir saniye. Toca Boca. Neydi? Oha. Bu ne? Kıllar alınıyor. Maske. Oluyor mu bu arada? Koymuyor. Aa, oldu. Oha! Oha! Miga World. Neyse. Ama bitiyor. Hiçbir şey yok. Geri koy. Bant Toca Boca'da da var. Bir değil mi? Bu elbise çok güzel. Neyse. Bu böyle kafaya takılabilecek. İşte böyle şeyler. Havlular. Buraya sonra yatıyorsun böyle. Burada sıcak var. Şurada da soğuk var. Geri şöyle. Eski halimize dönebiliyoruz. Ay bu ne? Çanta. Tamam. Burada ne yapıyoruz? Bir saniye insan getireyim. Buradan ay. <laughs> Kadının şeyini var. Burada bir şey yapılmıyor herhalde. Tamam. Geçelim. Bu ne? Bunlar ne ya? Neyse. Burada da maske. Oha! Miga World bunu yaptığına inanamıyorum. Zil. Toca Boca'da da var bir tane evde. Bu arada Miga World'da rujları, her şeyleri yapılabiliyor. Mesela bir tane ruj alalım. Bakın. Mesela şurada yapılıyor. Bu ne? Bu ne için? Yok. Bir saniye. Yapılıyor bütün makyajları. Fondöten mesela. Bakın şu kızın yüzüsünü kapattık. Geri açalım. Kız açık çok kötüymüş. Var filan. İşte. Burada da o şeylerden var. Ben o şeyi aslında pek bilmiyorum. Burada oha kıyafetlere bak. Vay be. Tam burada böyle şey var. Kafa başlı kafa yani şey. Pek bilmiyorum. Oha. Bu çamur banyosu mu yapıyorlar burada? Bir saniye şu maskesini alalım. Bozmayalım. Kızı getireyim. Çamur banyosu. Ay. Ben sevmedim şey. Çamur. Evet. Yani çamur güzel bir şey böyle. Yağmur bereket getiriyor. Aa, buraya giremiyorum. Buraya hiç girmedim. Bazı yerlere girmiş olabilir mi? Bilirim belki video çekmeden ama böyle hediye paketleri açmış olabilirim. Ay hiçbir şey açmadım hediye paketi dışında, böyle hediye paketlerini falan açtım. Yo, ben buraya eskiden de girmiştim. Dondurmalar var. Şemsiye şurası açılıyor. Şöyle. Burada böyle bir şey alıyorsunuz. Dondurma yapabiliyorsunuz şöyle. Sonra yiyor. Burada şekerler var.
Bunlar ne? Bunu pek bilmiyorum. Bu et de bu ne? Yorumlar yazın. Ama yorumlar kapalıdır kesin. Böyle Oreo'lar var. Böyle diş fırçası falan var. Yanlışlıkla açmak istemiyorum. Şu kalem kutusu açılıyor mu? Evet, açılıyor. Ama bu defterlerin açışını çok seviyorum. Makas açılıyor mu? Açılmıyor. Aa, açıldı. What? Dökülüyor zaten. Bu ne? Bu serpiliyor. Şöyle şeyler. Musluk. Bu ne? Bir çıkartalım bakalım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu bitiyor mu? Bitiyor. Bitmezse daha güzeldi. Yine. Arkadaşlar bu arada bunlar bitmiyor. İçiyor 2 saat bitmiyor. Şöyle şunlar 2 saat içinde de bitmiyor. Hiçbir zaman bitmiyor. Mikrodalga. Ekmek yok mu? Ekmek daha yakışır bunların içine değil mi yani? Bunlar da bitiyor. Fanta falan. Dergi. Aynı. Neyse çıkalım. Başka nereye girelim arkadaşlar? Bunun gece olması böyle. Aslında bunun gece olması böyle, gündüz olması güzel bir şeymiş. Güzel yani. Ay giremiyorum. Şu diyet yerine girmiştim. Şuraya da girmiştim ama size de göstermek için ilk şuraya giriyorum, merak etmeyin. Belki de bazılarının hafızası yok ve Miga World'u yükleyemiyor. Ben bari göstereyim. Ama Miga World ve Toca Boca çok güzel. Toca Life World işte. Wow, buraya girmemiştim sanki. Hayır, buraya girmemiştim. Çok güzel. Ev mi burası acaba? Eve de benzemiyor. Oha çocuğa bak. Oha geçsiniz. Hediye paketlerini açmaz mıyım? Hediye, ay, hediye çıkıyor. Şapkası. Şapkası. Aa, Noel Baba. Ama sakalları yok. Şöyle bir şey. Oha bu güzelmiş. Oha demeyeyim. Gözlük. Şurada. Ben açmazsam dayanamıyorum arkadaşlar. Gelsene be buraya. Heh. Bu çok güzelmiş. Buraya aç. Wow, kapat. <laughs> Aç, wow, kapat. <laughs> Bu içindeki sular bitiyor. İç. Sene. İçmiyor. Bu öyle şey olarak koymuş. Bu içiyor. Bu da. Bu ne? Buraya bir şey koyduğumuz oluyor mu? O zaman oraya niye koymuş? 20 TL, 10 TL, 10 TL. Ay paketi kaldırdım. Oha bitmiyor.
Şimdi kahve mi yapıyoruz? Bu ne? Yani Miga World yani <laughs> anlamsız. Biraz. Anlamsız değil de böyle anlamıyorum böyle bazı şeyleri Mega World'u. Oha, bu saçı bu güzel olmuş. Bunu eve götüremiyor muyuz? Mega World bana kızdı herhalde. Aa, arkadaşlar bunun rolüsüne bakın. Kapatmış gözüsünü böyle. Bu çocuk da burada eğleniyor Raşi. <laughs> İçemiyorlar ama bunları. Ya Mega World bunu yapmış ya, biraz kötü olmuş. Oha, bu kedi çok tatlı. Ama bir kediler bir şey yemiyor. Lütfen Allah'ım yemesin. Yemiyor işte. Çünkü bu fazla yok etmek istemiyorum. Güzel bir şey. Burası da böyle sandalyeler gelebiliyor. Gayet güzel. Güzel. Beğendim. Şunlar da kapılıyor. <laughs> Miga World neredeyse bütün dükkanı da aldırabilecek kadar. Neyse yani Mega World'da küçük bir şey, yani küçük bir şey diyorum ya, tabii bismillah. Kötü bir şey demedim. Mega World'un hayranları küsmeyin. Mega World'da kötü bir şey demedim yani. Merak etmeyin. Şimdi çıkalım. Anasının bir tanesi. Şap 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 şap. Babasının bir tanesi. Şap şap şap. Nereye gidelim? Villaya girmiştim, size sonra göstereyim. Diyete girdik. Diyete girdik. Hamburgerler falan var, böyle içecekler. Anasının bir tanesi. Şap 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 şap. Babasının bir tanesi. Şap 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 şap. Düşman arkadaşlar bu Toca Life Queen'de bu King olmuştu. Hatırlıyorum turşu kıyafet. Aa, çöpe attım. Bu bitmiyor. Bu bitmiyor. Bitiyor mu bakayım bu? Yok, bu da bitmiyor. Bu da bitmiyor. Bu bitiyor. Bu bitiyor. Bu bitiyor. Bu bitiyor. Bu bitiyor. Sonra bu öbür kolalar bitiyor. Bu bitiyor. Bunun bardağı bitiyor. Yoksa ben yani evime götürüyordum hepsini. Bir baktım bardağı bitiyor. Bu pizzacı. Yok, pizzacı farklı. Bu düet için şeyler. Pizzayı almıştım, götürmüştüm evime. Yani şöyle şeyler filan. Ama götürmek lazım arkadaşlar. Çünkü evde yiyecek yok, bir şeyler yok yani. O boş evleri de göstereyim artık size.
Evet orası. Şimdi sizi pizzacıya götüreyim. Pizzacı. Burası market. Sonra bakarız oraya. Pizzacıya girmedim hiç. Girer. Girmiş miyimdir bilmiyorum.
Oho.
Öyleyse girelim.
Saat kaçtı?
Saat.
Oo, saat 12'de.
Sen saat 11'de.
Niye güle?
Pizzacıya girmiştim. Ha, girmişim.
Of kalk kalk.
Mirza da uyandı annem. Yani öyle. Girmiştim ya şöyle.
<laughs> Gel gel şişe getir.
Bir tane şey var. Öyle şeyler var.
Alimi. O tüyü getir, tüyü getir anne tüy.
Şöyle çiçek var. Çiçeği götürebilirsiniz evinize. Sonra böyle limon ağacı var.
Tüy getir tüy.
Yedirtelim artık. Koparttık şöyle. Ay.
Hele sen o suyu bana getir hele kalkam gidemedi hadi.
Ay. Anne bir saniye. Kek mi yapacaksın?
He geçtir ha.
Öğretmenimiz ne de olsa istemişti. Şöyle şeyler var. Şöyle bardaklar var. Alttaki şeyler de geliyor.
Sen niye kalktın?
Sucuk var. Ben sana dedim, ben o kalkar. Ben bu var.
Su su.
Sucuk. Aa!
Dur dur.
Aa, pizzaya dönüştü. What?
Hele kızım kalksana.
Gerçekten de ilk defa gördüm. Yani ilk defa öğrendim arkadaşlar. Isabella pizza olduğunu. Ben diyordum belki bu ekmekti. Onun için direkt evime götürüyordum. Pizza yapan bari.
Sen benim telefonum nerede sana diyorum.
Anne bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Aa, inanmıyorum kızına. Kaç yıllık? 8 yıllık kızına inanmıyorum. Neyse geri kapatalım. <laughs> Anne, anne şey değil.
Aha.
Aa, başka nasıl? Anne o. Anne oha. Anne oha. Anne gerçekten de oha. Arkadaşlar kusuruna bakmayın. Annem. Yani biraz şey olmuş herhalde. Biberli yapalım. Biberli oluyor mu? Oldu valla. Bir sürü pizza yap.
Neredeydi benim telefonum?
Valla bilmiyorum.
Nasıl bilmişsin?
Abi mi aldı acaba? Abi mi aldı? Mustafa'nın elindeydi sanki yalnız. Bunu açalım. Aa, kötü bir şey çıktı. Tamam.
Yedi.
Ne yapalım başka? Ekmekten yapılmıyor pizza.
Hele bir beni arasana.
<laughs> Seni mi?
He.
Annem arayayım geleyim. Evet şimdi devam ediyoruz. <laughs>
Hadi.
Burnum kaşınıyor.
Gel güzel yapsana.
Tamam. Yapmaya çalışıyorum anne. Aa, kaşıyorum işte tek elimle. Video çekiyorum şu anda.
Ya istersen güzel kaşısana kendine. Kalk hadi kalk.
Evet.
Ay o şimdi ağzına peçete alı yi yi. Hele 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 onları al onları al onları al. Hepsi sensin ha.
Aa.
Vallahi hepsi sensin ha.
Evet, pizzaların hepsini koyayım pişsin. Şimdi tekrardan bunu yine. Hepsini koyayım. Pişsin.
Böyle koymak istiyorum. Asperox mavi güç. Asperox sarı güç. Birleşmesin ya kardeşim. Şimdi en iyi pizzacı benim. Ben. Tamam. Bunu unutmuşuz. Geçen günümüz vardı. Senle bitti yanımız. Tamam. Tamam, başka bir şey de kalmadı. Burası da böyleydi. Tanıttım işte size. Çok tatlış bir küre çıktı şöyle. Köpüş de tatlı işte. Daha sonra arkadaşlar burası çok tatlıya benziyor. Girdim. Dayanamadım. Böyle çok biraz bitiyor vereyim. Çok tatlış kediler var. Kedi yer aslında. Bakın. Şöyle yeni bir şey gelmiş insan. İnsan bebek. Şöyle yiyecekleri çok tatlı. Kedi çok tatlı. Şu kedi. Sonra şu kedicikten şeyler var. Bu kedi benim gibi iskelet. Ya atamıyorum dışarıya. Şöyle kalıyor. Şu eve girebiliyor. Böyle hesap var. Burada cansız canlı kurbağa var. Burada şey var. Kaşık. Burada çok tatlı bir şey var. Tamam. <laughs> Burada bir tane şey var. Burada ekmeğimiz var. Burada şey var. Burada içine girebiliyor. Bir tane kedimiz var. Sonra burada kara bir kedi var. Çok korkunç değil mi? Dın. Sonra orada oynayabiliyorlar. Burada böyle bir kedimiz var. Böyle. Böyle yapıyorlar ya. Evet. Hepsini çıkartmaya çalışacağım.
Oğlum kapıyı kapat oğlum oğlum.
Bu. Böyle kedi oyunları var. Böyle böyle şeyleri var. Böyle yine iskeleto kedi. Böyle. Bunu böyle yediklerinde geri geliyor. Böyle. Böyle kelebek gibi bir oyuncak var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu çok tatlı. Böyle bir insan var. Böyle bir tokası var. Böyle bir şey yastık işte.
Al oğlum.
Böyle yani burası da. Böyle açılıyor, gidiyorlar. Böyle işte. Öyle yani. Burası böyle. Küçük kediler girdiğinde kaybolabiliyor. İçinde de bu giremiyor. Şöyle yani. Giriyor da buraya girebiliyorlar. Öyle.
Şöyle. Burada kayabiliyorlar. Kız da kaysın. Kız da kaydı. Burasına girsinler. Öyle. Evet, burası böyle. Küçük kardeş. Kardeş benim bu arada. Burada
Hani o peçeteleri topla sana diyem. Bak.
neymiş? Evet, yaptım. Şimdi şöyle burası. Öyle sonra buraya girmeyi istiyorum. Şu bulut şeye yere girelim. Göstereyim ki arkadaşlar bir yere beğendiğiniz zaman şey yapmayın demeyin abla nereden girdim ben kutlamayabilirim. Evet. Bakalım. Aa, ayakkabılar güzelmiş. Yastık. Yastığı çok beğendim. Tabii ki de buraya da girmiştim daha önceden.
Bak ona da parasını geniş.
Oha!
Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Çok güzel.
Ha bas tatlı.
Sen savaşa gidin.
Manyak bir geri zekalı. Ay ay.
Evet, şöyle şeyler var.
Yani hakkı değil tamam.
Şöyle böyle var. Öbürleri aynı zaten. Şöyle şeyler de var. Şöyle sarı. Kırmızı yani red. Çantalar var. Elbise, çanta yine. Kilo tart şey kilosu. Kilo şey işte pek adısını bilmiyorum. Böyle TikTok çekiyorlar ya, adısını bilmiyorum pek. Öyle sonra ruj, kirpik, ayna. Bu ne? Anahtarlık işte. Bu düzleştirici, tarak, şey far. Bu da far. Yanak anlık işte anlık şey. Ayna var. Sonra burada düşler, şeyler falan var. Kapatabiliyoruz. Yok, kapatamıyoruz. Tuvaletten geri at. Sifon çekilmiyor burada. Sifon yok. Kakaları nasıl inecek artık bilmiyorum. Neyse. Bayağı da güzel. Bu var. Şu bardağı beğendim. En güzel. Şu ayakkabıları çok beğendim. Ayakkabılık. Şöyle gösterdim buraları. Sonra anahtar, anahtar. Burası açılıyor ama gidemiyorsunuz hiçbir şekilde. Çıkalım. Dererece.
Şu anda annem öğretmenimiz sabah parti yapacağız. Herkes kek, tabak, peçete falan getirecek. Çatal. Herkes bir kek, pasta falan getirecek. Annem şimdi birazdan gidip kek yapacak. Ben de videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Kusurunuza bakmayın ama öğretmenimiz istedi. Hani o zaman gidecek, bir hafta gelmeyecek. Yani cumartesi günü gidecek. 2 gün sonra gelmeyecek. Ne de olsa tatil oluyor. Sabah cumartesi günü oluyor. Arkadaşlar bence bu kadar yeterli. Daha fazla istiyorsanız da beğenip ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Belki de annem kek yapmaya gitmiştir. Ben de yetişmem gerek çünkü hani tabakta kalıyor, böyle insan yiyor. Böyle kalmasa da böyle kenarlarında kalıyor birazcık. Bay bay. Kusuruna bakmayın, abone ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.